Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz wo ve wohin soruları arasındaki farkları görmek. Düz bir cümle üzerinden sizlerle ekranda gördüğünüz gibi birçok cümle örneği var. Bunları tek tek inceleyeceğiz karşılaştırmalı olarak. Burada artikellerde ne gibi değişiklikler oluyor? Bunları birlikte göreceğiz. İlk cümle örneklerimizle hemen konuya başlayalım istiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla seviyeleri ilerlemiş arkadaşlarımız da bu konuda sıkıntı çekiyorlar. Wohin nereye demek? Wo nerede demek? Wohin Türkçedeki ismin i hali yani akuzatif oluyor. Wo da datif ismin bulunma haline denk geliyor. Neden? Wohin sorusu nereye demek. Biz nereye bir yere doğru gidiyoruz derken bir yönelme, bir hareket söz konusudur. O yüzden de burada biz akuzatif diyoruz. İsmin i haline geliyor. Wo'da da bir sabitlik ya da bir konum belirtme söz konusudur. Burada da her zaman wo'nun karşılığı datif alması gerekiyor. Cümle örneklerimizi birlikte inceleyelim. Gehen fiili. Gehen fiili gitmek anlamına gelir. Fahren fiili bir araçla bir yere gitmek. Bisikletle, arabayla ya da otobüsle, trenle mutlaka bir araç olacak. Ich gehe in die Stadt. Ich gehe in die Stadt. Ben şehire gidiyorum. Burada in edatını kullanıyoruz. In die Stadt, şehire. Aslında baktığımız zaman, Türkçe düşündüğümüz zaman şehire gidiyorum derken bir ismin EA hali geliyor. Fakat bunu lütfen Türkçe olarak düşünmeyelim. Bizim burada bilmemiz gereken wohin sorusunun karşılığı her zaman akuzatif alır. Nereye gidiyorsun? In die Stadt, şehire gidiyorum. Die Stadt şehir demek. Peki wo'ya bakalım. Ben şehirdeyim diyeceğiz. Wo bist du? Neredesin? Konumumu, yerimi belli ediyorum. Ich bin in der Stadt. Ich bin in der Stadt. Burada dikkat edelim lütfen. Die Stadt nominatifken, yani akuzatifte de aynı şekilde die oluyor. Burada datif olurken die artikeli der'ye dönüştü ve ben şehirdeyim derken de burada artikeli değiştirmemiz gerekiyor. Ich fahre nach Berlin. Ich fahre nach Berlin. Ben Berlin'e gidiyorum. Burada da nach edatını kullanmamız gerekiyor. Peki ben Berlin'deyim nasıl diyeceğiz? Ich bin in Berlin. Ich bin in Berlin. Ben Berlin'deyim. Burada şehirlerin bir artikeli olmadığı için burada in edatını kullanıyoruz yerimizi belirtirken. Ich fahre ins Hotel. Ich fahre ins Hotel. Burada da ins'i görüyoruz. Ins'in kısa bir açılımını yapalım. Unutmuş olan arkadaşlar ya da bilmemiş olan arkadaşlarımız için in artı das demek. Yani burada bizim in'den sonra gelen kelimemiz hotel kelimesinin artikeli das'tır. Siz isterseniz ich fahre in das Hotel de diyebilirsiniz ya da kısaca ins Hotel de diyebilirsiniz.
Ben otele gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Ins Hotel. Peki ben oteldeyim, otelde bulunuyorum demek için de ich bin im Hotel. Ich bin im Hotel. Neden im? Çünkü artikeller işini düşünelim. Bilmeyen arkadaş olabilir ki bunları tek tek sizlere açıklamıştım. Ama kısa bir hatırlatmanın her zaman faydası vardır. Burada das Hotel kelimesindeki das artikeli datifte dem oluyor. Burada da in dem kısaca im oluyor. Biz burada ich bin in dem Hotel de diyebiliriz ama im Hotel daha çok kullanılır. Evet, çok örneklerimiz var. Hiç acele etmeyin. Aklınıza takılan yerler olursa da lütfen yorumlara yazın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Evet, burada da die Apotheke'yi görüyoruz. Eczane demektir. Bu videoda hem birçok ismim, artikelleriyle birlikte öğrenmiş olacaksınız, hem de değişimleri görmüş olacaksınız. Umarım bilen arkadaşlarımız için de bir tekrar olur, faydası olur videonun sizlere. Ich fahre in die Apotheke. Ich fahre in die Apotheke. Ben eczaneye gidiyorum. Die Apotheke eczane. Ben eczaneyim, eczanedeyim. Wo bist du? Neredesin? Yerimi, konumumu belirtiyorum. Datif yapmak zorundayım artikeli. Biz Türkçe'de ismin hallerinde ismin sonuna ekler getiriyoruz. Fakat Almanca'da isim hallerini değiştirdiğiniz zaman, örneğin burada akuzatifken datife çevirdiğimiz zaman kelimeyi değil ilgili artikeli değiştiriyoruz. Genitifte bazı kelimelerde es geliyor. O ayrı bir konu ama burada bizim bilmemiz gereken ilgili artikeli değiştireceğiz. Ich bin in der Apotheke. Ich bin in der Apotheke. Ben eczanedeyim. Zaten sizlere biraz önce de açıklamıştım. Die artikeli der'e dönüştüm. Ich fahre in die Bank. Ich fahre in die Bank. Ben bankaya gidiyorum. In die Bank, banka. Ben bankadayım. Neredesin? Nerede bulunuyorsun? Ben bankada bulunuyorum. Ich bin in der Bank. Ich bin in der Bank. Ich gehe in die Post. In die Post. Postaneye gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Wohin? In die Post. Postaneye. Ich bin in der Post. Ich bin in der Post. Neredesin? Ben postanedeyim demiş oluyoruz. Kısa bir özetlememiz gerekirse akuzatifte bilmeyenler için de bugün öğreneceğinize eminim. Die artikelini der'e dönüştürdük. Ve şimdi diğer örneklerimizle devam edelim.
Ich fahre in die Schule. Ich fahre in die Schule. Nereye gidiyorsun? Ben okula gidiyorum. Ama burada fahren'ı görüyoruz. Lütfen unutmayalım. Bir araçla gidiyorum. Burada nereye gidiyorsun? In die Schule. Neredesin? Wo bist du? Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule. Ben okuldayım. Ich gehe in die Universität. In die Universität, üniversite demektir. Peki üniversitede bulunuyorum demek için ne diyeceğiz? O zaman ich bin in der Universität ya da kısaca Uni de diyorlar ama biz burada uzun açılımını yazdık. Ich bin in der Universität. Ich gehe in die Bibliothek. Ich gehe in die Bibliothek. Burada gehen fiilini ich gehe diye değil, onu e'yi uzatarak söylüyoruz. Ich gehe in die Bibliothek. Ben Bibliothek yani kütüphaneye gidiyorum demektir. Die Bibliothek kütüphane demektir. Ich bin in der Bibliothek. Ich bin in der Bibliothek. Ben kütüphanedeyim. Die artikeli der'ye dönüştü gördüğünüz gibi buradaki ismin hali datif olduğu için. Diğer örnek cümlelerimizi görelim. Burada Urlaub kelimesini görüyoruz. Der Urlaub tatil demektir. Akuzatiflikte önemli olan kurallardan bir tanesi nominatifte olan bizim 3 tane artikelimiz bulunuyor. Der, das ve die. Bunlar nominatiftir. Yani ismin yalın hali, sade hali, ek almamış halidir. Akuzatife döndüğümüz zaman akuzatifte sadece der artikeli dien'e dönüşüyor. Diğer artikeller aynı şekilde yazılıyor. Ich fahre in den Urlaub. Ich fahre in den Urlaub. Ben tatile gidiyorum. Burada der artikeli den oldu. Peki ben tatildeyim demek için ich bin im Urlaub. Ich bin im Urlaub. Ben tatildeyim. Neden im? Çünkü şu şekilde lütfen aklınızda kalsın. Der ve das artikeli datifi geldiği zaman dem olarak yazılıyor. Die de der'ye dönüşüyor. Çoğul hali o başka. Şu an örneğimiz o bu şekilde olduğu için onu şu anda aktarmayacağım. Kafanızı karışmasını istemiyorum. Burada in dem Urlaub yerine kısaca im yazıyoruz. Ich gehe in die Schönenstraße. Ich gehe in die Schönenstraße. Schönstraße, schön güzel demek. Straße sokak, cadde anlamına geliyor. Ben güzel sokaktayım. Neredesin? Ich bin in der Schönstraße. Ich bin in der Schönstraße. Ben güzel sokaktayım. Yerimizi, konumumuzu belirteceğiz. Neredesin diye bize sordukları zaman direkt burada ich bin in der deyip sokak ismini daha sonra da Straße dememiz gerekiyor.
Ich gehe in die Arbeit. Ich gehe in die Arbeit. Neredesin? Daha doğrusu nereye gidiyorsun? Wohin gehen Sie ya da wohin gehst du? Ich gehe in die Arbeit. Die Arbeit iş demektir. In die Arbeit da iş yerine anlamına geliyor. Ich bin in der Arbeit. Ich bin in der Arbeit anlamına geliyor. Diğer örneklerimizi görelim. En sonunda konuyu tekrardan önemli noktalarını özetleyeceğim. Şu anda biz sadece cümlelerimizi dinleyelim. Bilmediğimiz kelimeler varsa onlara lütfen artikellerle beraber yazalım. Ve burada wohin ve wo sorularında neye dikkat etmemiz gerektiğini de not alırsak bu konularla eminim ileride karşılaştığınız zaman hiçbir sorun yaşamazsınız. Burada da Theater kelimesi, Museum kelimesi ve Kino'yu görüyoruz. Das Theater sinema demek, düzeltiyorum, özür dilerim. Tiyatro demek. Das Museum müze demek. Das Kino da sinema demek. Hepsinin artikeli das'tır. Burada ins olarak görüyoruz. Neden? Çünkü in das yerine kısaca ins yazılıyor. Siz isterseniz in das da diyebilirsiniz ama Almanca'da bu şekildeki kısaltmalar daha çok kullanılıyor. Aynı im'de olduğu gibi. Ich gehe ins Theater. Ich gehe ins Theater. Ich bin im Theater. Tiyatroya gidiyorum. Tiyatrodayım. Ich gehe ins Museum. Ich gehe ins Museum. Ben müzedeyim. Müzeye gidiyorum. Ins. Yönlenme var. Nereye gidiyorsun? Wohin? Ins Museum. Ins Theater ya da ins Kino. Sinemaya. Ama ben sinemadayım demek için ya da ben müzedeyim demek için ich bin im Museum. Ich bin im Museum ya da ich bin im Kino. Ich bin im Kino. Ben sinemadayım. Diğer örneklerimiz. Evet, burada süpermarket. Süpermarket kelimesi yani market kelimesinin artikeli der'dir. Der Supermarkt. Ich gehe zum Supermarkt. Ich gehe zum Supermarkt. Neden zum? Çünkü burada zu'yu yazmamız gerekiyor edatlardan. Ve buradaki artikelimizi alıyoruz ve zum şeklinde yazıyoruz. Siz burada isterseniz ich gehe in den Supermarkt diyebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Nereye gidiyorsun? Ich gehe in den Supermarkt. Süpermarkete gidiyorum. Der artikelini den'e çevirdik. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi. Ich gehe zum Supermarkt ya da ich gehe in den Supermarkt şeklinde. Peki ben süpermarketteyim nasıl deniyor? İkisinde de aynı cevap. Ich bin im Supermarkt. Ich bin im Supermarkt. Ben marketteyim.
Ich gehe in den Zoo. Ich gehe in den Zoo. Ben hayvanat bahçesine gidiyorum anlamına geliyor. Ich bin im Zoo. Ich bin im Zoo. Ben hayvanat bahçesindeyim. Çok örnek hazırladım. Umarım sizlere faydası dokunur. Çünkü yorumlarda gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımızın birçoğunun da seviyesi ilerlediği halde bunlarda karışıklıklar yaşayan arkadaşlarımız var ki çok normal. Çünkü sürekli farklı bilgiler karşımıza çıkıyor. Yeni yeni her gün konular ya da gramatikler öğreniyoruz. Eski konuları unutmamız çok normal. O yüzden ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok karşımıza çıkarsa hem görsel hafızamızda hem de duyduğumuz zaman bu öğrendiğimiz şekilleri tekrardan hafızamıza kaydetmiş oluyoruz. Das Zimmer, oda demektir. Burada da ins görüyoruz. Ins neydi? Her karşımıza çıktıkça tek tek açıklayacağım. Umarım sıkılmazsınız. Çünkü sürekli tekrar etmezsem inanın sadece bu videoyu bir kere izlerseniz aklınıza kalmaz. Ama ins gördüğünüz zaman a neydi? In ve das, kısaca ins ya da im neydi? In artı dem, yani artikeli das ya da der olan bir kelimeydi. Burada da datiflik söz konusu diye aklınıza gelecektir. Ich gehe ins Zimmer. Ich gehe ins Zimmer. Ben odaya gidiyorum. Nereye? Ins Zimmer. Ya da ich bin im Zimmer. Ich bin im Zimmer. Ben odadayım. Ich gehe ins Bett. Ich gehe ins Bett. Ben yatağa gidiyorum ya da ben yataktayım. Burada liegen fiilini görüyoruz. Burada bir yerde yatay olarak uzandığınızı, yani yerinizi belli ediyorsunuz. Ich liege im Bett. Ich liege im Bett. Ben yataktayım, yatakta uzanıyorum. Ich gehe in den Keller. Ich gehe in den Keller. Der Keller bodrum demektir. Burada da neden den oldu? Çünkü artikelimiz der'dı ve burada wohin'in cevabı her zaman akuzatifti. Bu nedenle de in den Keller şeklinde yazıyoruz. Datiflikte de ben Keller'dayım demek için ich bin im Keller dememiz gerekiyor. Diğer örneklerimize devam edelim. Eğer burada yazmadığım, sizin çok günlük hayatta kullandığınız cümleler, kelimeler varsa lütfen onları yorumlara yazın. Çünkü yorumları birçok arkadaşımız okuyor. Sizin sayenizde birileri yeni bilgiler öğrenebilir ki bu gerçekten birilerine karşılıksız yardım etmek çok güzel bir duygu. Ich laufe in den Park. Ich laufe in den Park. Ben parka doğru koşuyorum ya da yürüyorum. Laufen fiili hem koşmak anlamında hem gitmek anlamında hem de yürümek anlamına gelen birçok anlamı olan bir fiildir. Ben parka gidiyorum ya da parka yürüyorum da diyebiliriz. Burada da der Park, den Park oldu. Nereye? In den Park. Parka doğru.
Ich bin im Park. Ich bin im Park. Ben parktayım. Ich laufe in den Wald. Ich laufe in den Wald. Ben ormana gidiyorum anlamına geliyor. Der Wald orman demektir. Lütfen dikkat edin. Wald demiyoruz. Wald. D, T diye okuyoruz. In den Wald. Ich bin im Wald. Ich bin im Wald. Ben ormandayım. Ich gehe ins Geschäft. Ich gehe ins Geschäft. Ben dükkana gidiyorum anlamına geliyor. Burada ins gördüğümüze göre bu kelimemizin artikeli das'tır. Das Geschäft dükkan anlamına ya da mağaza anlamına geliyor. Ich bin im Geschäft. Ich bin im Geschäft. Ben mağazadayım ya da ben dükkandayım anlamına gelir. Buradaki cümlelerimizde die Bäckerei kelimesini görüyoruz. Bäckerei kelimesi fırın anlamına geliyor, pastane anlamında. Hem Almanya'da Bäckerei dendiği zaman hem ekmek, pasta, kurabiye gibi yerlerin satıldığı yer anlamına gelir. Ich gehe in den Bäckerei. Ich gehe in die Bäckerei. Ben fırına, ben pastaneye gidiyorum. Ich bin in der Bäckerei. Ich bin in der Bäckerei. Neredesin? Ben fırındayım, pastanedeyim. In der, die artikeli der'e dönüştü. Ich gehe ins Restaurant. Ich gehe ins Restaurant. Ben restoranta gidiyorum. Ins gördük. Demek ki kelimemizin artikeli das. Das Restaurant. Burada baktığımız zaman ich bin im Restaurant. Ich bin im Restaurant. Ben restoranttayım. Neredeyim? Konumum, yerim neresi? Neredeyim? Ich bin im Restaurant. Ich gehe ins Café. Ich gehe ins Café. Ben kafeye gidiyorum. Ins görüyoruz. Das Café demek. Hemen bunu aklımıza getirelim. Ins gördük mü kelimenin artikeli das demektir. Biz burada ich gehe in das Café ya da ins Café diyebiliyoruz. Ich bin im Café. Ich bin im Café. Ben kafedeyim anlamına geliyor. Ne demiştik? Im gördüğümüz zaman da in artı dem. Eğer artikelimiz das ya da der'sa hemen datiflikte dem oluyordu ve kısaca biz buna im şeklinde yazıyorduk. Peki ülkelerde en çok hangileri aklıma gelen sizlerin kullanabileceğiniz değişiklikler neler oluyor onu görelim. Önce bizim kendi ülkemiz, daha doğrusu benim ülkem. Ich fliege in die Türkei. Ich fliege in die Türkei. Ben Türkiye'ye uçuyorum. Fliegen fiili uçmak anlamına gelir. Wohin fliegst du? Wohin Fliegst du? Nereye uçuyorsun? In die Türkei, Türkiye'ye. Neredesin? Wo bist du? Ben Türkiye'deyim. Ich bin in der Türkei. Ich bin in der Türkei. Ben Türkiye'deyim. Almanca'da ülkelerin artikelleri bulunuyor. Mesela örneğin Türkiye ülkesinin artikeli die'dir. Die Türkei'dir. O yüzden de burada wo yani sabitlik konumumuzu belirtirken de in der Türkei şeklinde yazdık. Ya da Schweiz bakalım. Ich fliege in die Schweiz. Ich fliege in die Schweiz. Ya da Ich bin in der Schweiz. Gördüğünüz gibi yine die artikeli olan bir ülkede hemen der şeklinde yazmamız gerekiyor. Ya da Ich fliege in die USA. Ich fliege in die USA. USA Amerika'nın artikeli die'dir. Burada çoğul yaparken şu şekilde yazmamız gerekiyor. Ich bin in den USA. Çünkü artikellerden dolayı, çoğuldan dolayı burada datiflikte die artikelini çevirdiğimiz zaman burada USA'nın artikeli die Plural yani die çoğuldur. Artikeli çoğul olan bir kelimenin de artikelini datiflikte den şeklinde yazmamız gerekiyor. Lütfen karıştırmayalım. USA'nın artikeli die ama çoğul olan die. O yüzden de wo yani datiflik yaparken de burada ismin hallerinde die artikeli datife döndüğü zaman den oluyor çoğul halinde. O yüzden de in den USA şeklinde yazmamız gerekiyor. Özellikle de ünlem yazdım ki lütfen neden oldu demeyin ya da karşınıza da çıkabilir sınavlarda. USA'nın artikeli çoğuldur. Çoğul olan. Evet, şimdi çok az örneğimiz kaldı. Daha sonra konuyu bitiriyoruz. Fahren fiili yine. Ich fahre ans Meer. Ich fahre ans Meer. Ben denize gidiyorum. Burada an edatını kullanıyoruz. An edatı çok farklı anlamlara gelen bir edattır. Sulu yerlerde daha çok an edatı kullanılır. Deniz, göl ya da okyanus ya da suyla ilgili sahil, aşağıda gördüğümüz kelime. Böyle yerlerde an edatını kullanmak zorundayız. Burada das Meer, deniz olduğu için de kısaca ans Meer şeklinde yazıyoruz. Ich fahre an das Meer ya da ans Meer. Ich bin am Meer. Am Meer'da neredesin? Denizdeyim anlamına geliyor. Ich fahre an den Strand. Ich fahre an den Strand. Der Strand sahil, kıyı, sahil evet. Sahil anlamına geliyor. Bir anlamı daha var ama şu an aklıma gelmedi. Ich fahre an den Strand sahil olduğu için de burada direkt artikelimizi yazıyoruz. An den Strand.
Daha önce an'la ilgili, an edatı ile ilgili bir video paylaşmıştım sizlere birkaç hafta önce. Sizden eğer an edatı ile ilgili bilgi sahip olmak isterseniz de o videoya bakabilirsiniz. Burada çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü bizim konumuz an edatı değil. Bizim bugünkü konumuz wohin ve wo'daki artikellerde değişiklikler. Bununla beraber de edatlarla ilgili kısa bilgiler aktarıyorum. Her zaman fazla bilginin bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Ich bin am Strand. Ich bin am Strand. Ben sahildeyim, kıyıdayım anlamına geliyor. Ich fahre an den See. Ich fahre an den See. Burada See de göl anlamına geliyor. Burada neden den yazdık? Çünkü artikelimize baktığımız zaman burada ich fahre an den See şeklinde yazmamız gerekiyor. Ich bin am See, ben göldeyim anlamına geliyor. Tekrar edelim. Ans Meer, ans Meer. Denizdeyim anlamına geliyor. An edatını kullanıyoruz. An edatı bitişinde, yanında, hemen böyle çok yakınında böyle temasın olduğu anlamına gelirken de belirttiğim gibi suyla ilgili sulu yerlerde de an edatını kullanıyoruz. Ich fahre an den Strand, ben sahilde, sahil kesimine doğru gidiyorum. Burada wohin, lütfen dikkat edelim. Ans Meer, denize doğru gidiyorum. An den Strand, sahile gidiyorum. An den See, ben göle gidiyorum. Fahren'ı gördük, araçla gidiyorum anlamına geliyordu. Am Meer, ben denizdeyim. Am Strand, ben sahildeyim. Am See, ben göldeyim anlamına geliyor. Evet, konumuzu tamamladık. Son olarak mutlaka dikkat etmemiz gereken Achtung, dikkat lütfen. Burada sizlere aktardığımız wohin'de ne demiştik? Bir yönelme var. Bir yere doğru wo'da da sabitlik söz konusu. Artikellerde değişiklik yapıyorduk. Fakat Almanca'da bu bir kuraldır. Bunu biz bu şekilde, kuralını bu şekilde öğreneceğiz. Neden diye sormayın. Çünkü bunu bu kural olarak yapmışlar. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Nereye gidiyorsun? Ben eve gidiyorum derken burada nach Hause kalıbını kullanmamız gerekiyor. Bunu bir kalıp olarak lütfen bilmiyorsunuz defterinize kırmızı kaleminizle ya da renkli kaleminizle çizin. Nach Hause. Neredesin? Wo bist du? Neredesin? Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. Ben evdeyim. Burada wohin'de, akuzatifte ich gehe nach Hause iken nach kullanıyoruz. Evdeyim derken de ich bin zu Hause, zu edatını kullanmamız gerekiyor. Bu önemli bir kuraldır. Son olarak yine önemli gördüğüm, çok karıştırılan bir konuyu da çok kısa bir aktarayım sizlere ve ondan sonra videoyu tamamlayalım. Evet, burada da kişilerde. İsterseniz bir kız arkadaşınız olsun, anneanneniz olsun, dedeniz olsun. Burada bir kişi olduğu zaman, bir kişiye gidiyorum dediğimiz zaman burada ich gehe zu Peter. Ich gehe zu Peter. Ben Peter'e gidiyorum derken zu'yu kullanmamız gerekiyor. Ya da ich gehe zu Opa. Ben dedeme gidiyorum. Zu'yu kullanmamız gerekiyor. Ben Peter'deyim ya da ben dedemdeyim demek için ich bin bei Peter. Ich bin bei Peter. Ben Peter'deyim. Wohin akuzatiflikte bir kişinin yanına giderken zu ama datiflikte bir kişinin yanındayım demek için de bir kişiyleyim demek için de bei edatını kullanmanız gerekiyor. Daha önce iki edatı da sizlerle uzun bir şekilde ayrı videolarda aktarmıştım. Ama buna da wohin ve wo da karşımıza çıkabilir ki günlük hayatta çok zaten kullanıyoruz. Bununla da ilgili kısa bir bilgi aktarmak istedim. Kişilerin yanına giderken zu ya da bir kişinin yanındayken bei kullanmayı lütfen unutmayalım. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Aslında kısa bir video olacağını düşünüyordum. Çünkü hızlı bir şekilde böyle seri bir şekilde sizlere anlatacağımı düşünürken 26 dakikanızı almış oldum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Eğer sormak istediğiniz, aklınıza takılan ya da bu konuyu işlememişsiniz, bakın bu konuda günlük hayatta çok arkadaşlarımızın yorum yazan, siz izleyenlerin işine yarayabilir dediğiniz bilgiler varsa lütfen yazın. Küçük bir kalp, küçük bir emoji, düşüncelerinizi, teşekkürlerinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. O zaman bu videolarımdan birilerinin faydalanmış olduğunu bu şekilde ben de yorumlar sayesinde analiz ediyorum. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.